Cenab-ı Hakk'ın kimseye zulmetmediği kırmızı çizgi bu. Yoksa Allah Azze ve Celle kimleri cennete hangi tür amellerinden ötürü dahil edebileceğini zaten bize bildirmiş bulunuyor. Ama bunlar yanlış da yapsalar, eksik de yapsalar, kusur da etseler, Rablerini bildikleri, ondan mağfiret diledikleri sürece affolunabileceklerini de Cenab-ı Hak haber verdi. O zaman zulüm çizgisine kalanlar hangileri? Rablerini bildikleri halde günah işlemeye devam eden, işlediği günahtan ötürü Cenab-ı Hakk'a dönüp önce onu tanıyıp sonra ondan bağışlanma dileyeceğine tıpkı müminler gibi diklenen, Cenab-ı Hakk'ı tanımamaya ve yaptığı yanlışları yapmakta özgür olduğunu, kimsenin kendisine karışamayacağını söyleyecek düzeyde zulüm sahibi olanlar, bunlar cehennem tarafındadır. En la'netullahi ala zalimin. Dolayısıyla bu hikaye aslında prototipi Adem ve eşi üzerinden diğer tarafta e, e, şeytan e, üzerinden e, örneklendirilmiş durumda. Yani Allah Azze ve Celle Adem ve eşine "Elem enhekuma an tilkuma şecerati", sizi bu ağaçtan yasaklamadım mı? وَأَقُلْ لَكُمَا اِنَّ الشَّيْطَانَ لَكُمَا عَدُوٌّ مُب۪ينٌ. Ve size şeytan düşmanlık ediyor, apaçık bir düşmandır demedi mi diye uyardığı halde onlar yapma denileni yapmış durumdalar. Yani isyan söz konusu. وَعَصَى آدَمُ رَبَّهُ, Adem Rabbine asi oldu. Bu isyan bakımından şeytandan bir farkı yok. Ama gel gelelim isyan sonrası e, takındığı duruma bakalım. Hazreti Adem aleyhisselam eşiyle birlikte yanlışını Rabbine itiraf ederek Rabbena zalemna enfusena, biz yanlış yaptık diyerek bağışlanma dilemiş. وَاِنْ لَمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Bağışlamaz, esirgemezsen biz ikimizi, biz ziyan edenlerden oluruz diye yakarmış. Dolayısıyla e, bu mümince duruş. Bunlar cennetlik, Cenab-ı Hakk'ın cennete koyacağı tipler. Gel gelelim şeytana, o da yanlış yapmış. O da Allah Azze ve Celle'nin yap dediğini yapmamış. Ama sonrasında takındığı tutum ile diklenmiş, büyüklenmiş. Bana bunu emredemezsin demiş. قَالَ أَرَأَيْتَكَ هَذَا الَّذِي خَلَقْتَنِي مِنْ نَارٍ مَا يَكُونُ
وما منعك ألا تعمل.
Yok diyor ki مَا يَكُونُ لِي أَنْ أَسْجُدَ خَلَقْتَنِي مِنْ نَارٍ وَخَلَقْتَهُ مِنْ طِينٍ.
مَا يَكُونُ لِي أَنْ أَسْجُدَ لِمَا خَلَقْتَهُ مِنْ صَلْصَالٍ مِنْ حَمَإٍ مَسْنُونٍ. Benim senin e, balçıktan yarattığın e, bir varlığa secde etmem olacak şey değildir. Yani böyle bir şey olamaz diyor. Yani Cenab-ı Hakk'a sen böyle bir emir e, veremezsin. E, verdiğin emre sen dön bir bak. Bu da istikbar. Dolayısıyla eba, yani yanlış yapmak hususunda Hazreti Adem Aleyhisselam'la şeytanınki e, çok benzer. Biri yap denileni yapmamış, diğeri yapma denileni yapmış. Sonuçta her ikisi de yanlış. Ama şeytanın devam eden süreci وَاسْتَكْبَرَ, eba وَاسْتَكْبَرَ, büyüklenmiş وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ. Dolayısıyla müminlerin aynı kafirler gibi günah işleyebildiklerini ama sonra cennete gideceklerini, diğer taraftan aynı günahları işleyen kafirlerin cehenneme gitle gitmelerini tutarsız bulan kimseler aslında işin özünde e, Cenab-ı Hakk'a karşı saygılı olup olmamayı kaçırıyorlar. Yoksa ne bekleniyordu? Hiç kusur işlemeyen, hiç yanlış yapmayanlar cennete gidebilecek. Ee, yanlış yapanlar, günah işleyenler, mümin olsun, kafir olsun, hepsinin cehenneme gitmesi beklenecek. Asıl tutarsız olan, makul olmayan, yanlış olan budur. Dolayısıyla müminlerden e, günah işlemiş ama sonra tevbe eden kimseleri istihza eden, tiye alan, işte tevbe ediyor, bu da bu halde cennete gidecek. Aynı kafirlerin yaptığını, hatta belki bazı kafirlerin işlemediği günahları, öyle de olabilir, işlediği halde bunun cennete gitmesini, ötekilerin cehenneme gitmelerini yadsıyanlar aslında mantıksal bir hatanın içerisine ve kanımca bile bile giriyorlar. Çünkü makamı tanımakla tanımamak arasındaki kusur farkı akla kara kadar farklıdır. Biri makamı tanıyor, yani Cenab-ı Hakk'ın makamını tanıyor. Tamam, bu kişi çok günah işlemiş olabilir ama günah işledikten sonra Cenab-ı Hak'tan bağışlanma diliyor. Ben yanlış yaptım diyor. Beni affet diyor. Bu makamı tanıma e, halidir. وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ. Rabbinin makamından korkan bir kimse. Öteki benzer günahları işliyor veya daha az günah işlesin. Veya hiç günah işlemesin ama makamı tanımasın. Cenab-ı Hakk'ı tanımıyor. Yani Cenab-ı Hakk'ı tanımıyor. Ama fiil olarak yanlış şey yapmıyor, hırsızlık yapmıyor. E, efendime söyleyeyim. Belki ibadetlerini de yapmıyor ama hani onun haricinde de bir günah yok. Yanlış. Sosyal bakımdan, insanlar arası ilişkileri açısından. Ama adam makamı tanımıyor. Yani bunun, bunun yaptığı yahut yapmadığı, hatta bu adam hacca da gitse, namazları da kılsa ama yine Allah'ı tanımıyorum dese ne bekliyoruz?
Yani küfür. Dolayısıyla amelden önce e, kişinin zihinsel duruşu önemli, fikri duruşu önemli, tercihleri önemli. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ı tanıma tanımama hususundaki yol ayrımını küçük, küçülteceksin, minimize edeceksin, anlamsızlaştıracaksın. Sonra amel üzerinden işte falanca e, kara borsa yaptı, o cehenneme gitsin, yapmayan kara borsa kafir cennete gitsin gibi çok akıl dışı ve ahmaklık dolu e, örneklemler ortaya koyacaksın. Gayet saçma sapan bir şey. Yani bir baba örneğine gidin mesela. Babasını tanıyan tanımayan iki evlat, bir saygılı saygısız, babasını baba olarak tanımak ve tanımamak hususunda. Önce iş buradan başlar. Ya bu çocuk çok iyidir benim oğlan ama yanlış kusur işlemez ama beni de baba yerine koymaz diyen bir adam oğlundan memnun olur mu? Yani babalık ona payesini vermiyor, tanımıyor. Ben seni adam yerine koyayım, hatta yoksun benim için diyor. Ama kendi hayatında gayet insanlarla ilişkileri düzgün falan. Ama beni adam yerine koymaz. Şimdi Cenab-ı Hakk'ı ilah olarak tanımıyor. Allah'ı Rabbi olarak bilmiyor. Bu kimse çok da iyi bir kimse olsun, hiçbir şeye yaramaz. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme kendisinden önce e, Araplar arasında sehavetiyle, yani cömertliğiyle çok ünlü birinden bahsettiler. Bu kadar cömertti, bu kadar fakiri doyururdu, bu kadar insanlara iyilik ederdi. Ee, dediler ki bu durumu ne olur bunun, akıbeti ne olur? Hazreti Peygamber putperesti, cehennemliktir dedi. Niçin deyince dedi ki o hiçbir zaman Rabbine, yani Allah Azze ve Celle'ye bir kere Rabbi demedi. Onu tek yegane ilahı ve sahibi olarak akledip bilmedi. Toplumun gidişatına uydu, çoklu tanrı sistemine boyun eğdi. Ha bu arada sahi bir adamdı, cömert bir adamdı olsun. Bir şey Allah için yapılıyorsa Cenab-ı Hakk'ı tanır ve sonra Cenab-ı Hakk'ı tanıyıp sevdiği için iyi işler yaparsa bunun Allah Azze ve Celle katında bir karşılığı ve değeri vardır. Kul Rabbinin huzuruna çıkarılır, çok iyi iş yapmış. Bunu benden ötürü mü, benim için mi yaptın? Yok, yani iyi oldu, iyi şeylerdir diye yaptım. Ben seni zaten tanımazdım ki diyen bir kimsenin Allah Azze ve Celle katında makbul olmasını beklemek safdillik değil, dediğim gibi tam manasıyla, kelimenin tam manasıyla ahmaklık olur. Efendim Cenab-ı Hakk'ı kestirememiş, o kadar öğrenememiş, o kadar bilememiş gibi bir aralıkta soru sorulursa bunu reddederiz. Çünkü Cenab-ı Hak kendi varlığını da Birliğini de kullarına hayatları içerisinde kesinlikle belleteceğini, fark ettireceğini garanti etmiştir. Garanti. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ı tanımaya duran bir kimsenin Cenab-ı Hakk'ı bile bile yok saydığı cürmünü işlediğinden emin olmamız lazım. Bu cürmü işleyen bir kimsenin sosyal davranışlarının adil olması, insanlar arasında düzgün e, davranışlar sergilemesinin hiçbir kıymeti harbiyesi yok. Çünkü ondan çok daha büyük bir cürmü zaten işlemiş durumdadır. Yani adam en büyük cinayeti işlemiş, sonra da kalkmış ufak tefek kusurlarla ilgili akıbetini soruyor. Hakim ona ne der? Ya sen zaten müebbet yiyecek bir suçun var yani. Bunun haricinde üç beş sene, beş altı aylık suçlarının ne gündemi olur ki yani? Bunun ne konusu olur? Hiçbir şeysi olmaz. Yani hiç sen sonsuz cürmü işlemişsin, var edici kudretin makamını senin üzerinde her türlü nimetin hakkı ve sahibi olan, hak sahibi olan Allah'ı tanımamak üzere istikbar etmiş, büyüklenmişsin. Sonra da e, güzel davranışlar sergilemişsin. E, adil bir kimlik ortaya koymuşsun. Hiçbir kıymeti, harbiyesi yok. Dolayısıyla onunla günahkar mümini kıyaslayıp Cenab-ı Hak'tan bağışlanma dileyip de Allah'ın da onun tevbesini affetmesini sözüm ona yadırgayan e, kimseler e, gram akletmiyorlar. Çünkü bu bir bu şablonu kendi hayatlarında zinhar uygulamazlar. Yani siz e, devlet modelinde düşünün. Ben bu devleti tanımıyorum diyerek herhangi bir ilişkiye girebilir misiniz bu devletle? Vize bile alamazsınız. Devletler bile önce birbirlerini tanıma ekseninde saygın, ondan sonra egemenlik sahibi olarak tanıyarak işe başlar. Tanımıyorum ama ben hala senin gözünde iyi olayım. Hangi iyilik? Sen benim varlığımı bir defa göz ardı ediyorsun. Yok sayıyorsun. Bundan sonra aramızda hiçbir ilişki söz konusu olamaz. Bu açıdan verdiğimiz örneklerin hepsi kul ile Cenab-ı Hak arasındaki ilişkiye benzetildiğinde çok basit kalır. Allah kulun yaratıcısı ve gerçek sahibidir. Bunu fark ettiği halde, bunu çok iyi bellediği halde yaratıcısını ve sahibini tanımayan bir insanın artık hiçbir surette iyiliğinden söz edilemez. Ediliyorsa maksatlıdır çünkü bu düzeyde bir e, saf dillik e, hiçbir insan evladında söz konusu olmaz.